Başarı, basitçe her gün sessizce yerine getirilen çok küçük görevlerden ibarettir. Sessizce spor salonunun yolunu tutmak gibi, gecenin geç saatlerinde bomboş spor salonuna gitmek gibi, tekrar ve tekrar ya da her başarılı insan gibi masanın başına geçip çalışmak ve kendi yaptığınla on Başarı, basitçe her gün sessizce yerine getirilen çok küçük görevlerden ibarettir. Sessizce spor salonunun yolunu tutmak gibi, gecenin geç saatlerinde bomboş spor salonuna gitmek gibi, tekrar ve tekrar ya da her başarılı insan gibi masanın başına geçip çalışmak ve kendi yaptığınla onların yaptığını karşılaştırmak gibi, tekrar ve tekrar, her gün yirmi dakika boyunca sessizce meditasyon yapmak gibi, tekrar ve tekrar, her gün yirmi sayfa beynini geliştirecek kitaplar okumak gibi, tekrar ve tekrar. Bu çok sessiz ilerleyen bir süreç. Yerine getirdiğin bu küçük görevlerle kendi içinde yeni bir dünya şekillendireceksin. Sonra yaptığın o küçük görevlere bağlanmaya başlayacaksın. Bu o seni gazlamak için yapılan konuşmalardan değil. Yaptığın o küçük eylemler büyük bir şeye dönüşmeye başlayacak. Dünyanın önde gelen pazarlama uzmanlarına ya da dünyanın önde gelen iş insanlarına dönüşmeye başlar. Biz de onlara bakar ve deriz ki o doğuştan yetenekli, benden daha zeki, daha fazla bilgiye ulaşabilecek kaynaklara sahip, benden daha iyi eğitim almış, torpil yapabilecek çevresi var, o şanslı doğanlardan. Bu saçma sapan bahaneler aslında doğru. Daha sık çalıştığım için daha şanslıyım. Ben yaptığı işe odaklanmış sıradan bir insanım. Mükemmel olma arzusuyla yanıp tutuşuyorum. Yaptığım şeye bayılıyorum. Paylaştıklarım, videolarım, anlattıklarım, bunlar benim için aldığım nefes değerinde. Genlerime kazınmışlar. Sabahın beşinde kalkıp çalışmaya başlıyorum. Çünkü buna bayılıyorum. Sürecin kendisi en az varış noktası kadar değerlidir. Çünkü süreç seni sen yapan şeydir. Süreç ne kadar zorlu ve uzun olursa ödül de bir o kadar büyük olacak. Adam dediğin kör karanlıkta kimse onu izlemiyorken işe koyulandır. Çünkü o sürecin kendisine bayılır. Herkes şampiyon olmak istiyor ama kimse bir şampiyon olmak için gereken çabayı ortaya koymaya can atmıyor. Herkes kupayı havaya kaldırıp dostum ben başardım demek istiyor. Ama kimse bunun için gerekli çabayı ortaya koymaya can atmıyor. Ben sürecin kendisine bayılıyorum. İstediğim şey için çalışma düşüncesine bayılıyorum. Ve şuna yürekten inanıyorum ki ödülden daha çok ona ulaşma sürecine can atmalısın. Sabah dokuz akşam beş çalışan insanlar bir tane ürün sattıklarında olay budur derler. Benim gibi bir adamın seviyesine ulaştığınızda bir tane satarsanız bir sonraki seviye için çabalamaya başlarsınız. Ardından bir sonraki ve bir sonraki için çabalarsınız. Gerçek bir avcı sadece avlanır. Gerçek bir avcı avlayacağı şeyi umursamaz. Umursadığı tek şey ava çıkmanın ta kendisidir. Avlanmak onların yaşama sebebidir. Çünkü gerçek aslanlar avlanmanın kendisinden hoşlanırlar. Süreci elde edecekleri ödülden daha çok severler. Süreç boyunca adını kimse bilmez ve bundan beş yıl sonra dünyanın en iyilerinden biri haline geliyorsun ve bu Süreç sayesinde oluyor. Süreç tamamlandığında sabahın beşinde kalkmama gerek kalmayacak. Ve o gün geldiğinde bana soracaklar. Neden hala beşte kalkmaya devam ediyorsun ki? Ben de diyeceğim ki çünkü henüz son nefesimi vermedim. Eğer videolarım seni motive ediyorsa kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutma. Eğer hoşuna gitmediyse beğenmedim tuşuna bas. Selametle dostum.